Emr Garage Ankara'dan merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlere canbus hakkında bilgi vereceğim. Canbus nedir? Canbus sistemi hakkında en çok merak edilenlere bunlara cevap bulmaya çalışacağız. Öncelikle Canbus'ın ne olduğunu bir anlatalım. Canbus yeni nesil araçlarda iletişimin sağlanması için kullanılan bir haberleşme sistemi arkadaşlar. Nedir? İletişimler nasıl sağlanıyor? Örneğin bu aracın orijinal teybinde hoparlörlere sesin gitmesi için, ses açma kısma işlemleri için direksiyon kumandasından direksiyon tuşlarına bastığınızda bu direksiyon tuşlarının verdiği komutlar bu canbus sistemi üzerinden araca aktarılıyor. Şimdi canbus sisteminin aracın tanıtılması için, yani sonradan takacağınız multimedya cihazın canbus sistemiyle iletişim kurabilmesi için şöyle bir kutumuz var. Bu kutuya biz canbus kutusu diyoruz. Her multimedyada olmak zorunda bu. Yeni nesil araçlarda, eski nesil araçlarda kullanılmıyor. Burada Race marka bir canbus görüyorsunuz. Farklı farklı marka canbuslar kullanılıyor. Bu canbus araca özel oluyor. Bu araç Passat B8.5, Passat B8.5'a özel canbus kutunuzun olması gerekiyor. Farklı bir canbus varsa bu aracınızı desteklemez. En çok sorulan sorulardan biri, benim direksiyondaki tuşlarım çalışmıyor, ses gelmiyor, aracın ayarlarını göremiyorum. Bunun nedeni arkadaşlar bu canbus'ın uyumsuz olması veya canbus üzerinde ayarların yanlış yapılıyor olması. Ayar kısmına sonra değineceğiz. Ben şimdi sadece bağlantısını göstereceğim. Canbus kutumuz bu şekilde. Aracın soketi geldiğinde aracın soketinin üzerinde beyaz bir kablomuz var. Bu beyaz kabloyu canbus kutusuna bağlıyoruz. Bağladıktan sonra aracın ana soketine cihazımızı taktığımızda artık ne yapmış oluyor? Araçla multimedya, Android multimedya cihazımız haberleşmeye başlamış oluyor. Bunu takmazsanız haberleşmez, çalışmaz, ayarlarınız görünmez, direksiyon çalışmaz, hatta cihaz bile çalışmaz bazı araçlarda. Bunu mutlaka takmanız gerekiyor. Diğer tarafı zaten teybin arkasına takıyorsunuz. Canbus bu şekilde. Canbus'ın ayarlamasıyla ilgili farklı bir video çekeceğim. Multimedya ekran üzerinde ayar yapmanız gerekebiliyor. Ayar neden gerekiyor? Normalde multimedyayı size satan kişi bunun ayarını yapmış olması lazım. Ayarlı bir şekilde gelmesi gerekiyor. Yani hazır bir multimedya herhangi bir ayar gerektirmeden normal bir şekilde araç üzerinde çalışır.